Bir kere Osimhen özel bir oyuncu. Türkiye üstü bir oyuncu. Osimhen bize hiçbir zaman teklif edilmedi. Hatta ben size bir şey söyleyeyim. Sabaha karşı altıda New York'tan Londra'ya indim o gün. Saat on iki bir gibi yorulmuşum. Bir iki saat uyuyayım dedim. Kalktım, telefonu açtım. Öyle mesaj yağıyor. Küfür ediyorlar bana. Ne oldu ya dedim, kıyamet kopuyor. Galatasaray Osimhen'i alıyor. Şimdi Osimhen transferini bilmeyenler için söyleyeyim. Şans Galatasaray'a çıktı. Çok da iyi oldu çünkü Icardi kötü sakatlandı. Düşeş oldu. Belki ikisi birden olsaydı sıkıntı da olabilirdi.
Evet.
Ama Osimhen Suudi Arabistan'a gidiyordu. Anlaştılar, el sıkıştılar. Son dakika Napoli başkanı fiyat arttırdı. Çok da büyük değildi o rakam. Ama Suudiler tamam dedi, öyle olursa istemiyoruz dediler. Ve Avrupa kapanmıştı. Bir tek Türkiye vardı. O arada Galatasaray'a nasip oldu. Osimhen bize hiçbir zaman teklif edilmedi. Yani o kadar, yani bizim durum biraz, biraz sıkıntılı.